Tamam, neredeyse oradayız. Umarım Beyond Developments Globe Soccer Dubai ödüllerinden keyif almışsınızdır. İki tane daha sizin için. Son iki ödül bu yılki ana sponsorlarımız Beyond Developments tarafından sunuldu. Şimdi dünya genelinde gerçekten çok sevilen bir oyuncuya saygı duruşunda bulunuyoruz. Rekor kıran başarılarla özdeşleşmiş bir oyuncu. Ve son başarısı ona futbol ölümsüzlüğünü kazandırdı.
Bir sonraki ödülümüz şaşırtıcı bir şekilde 916 gol atan, tüm zamanların en çok gol atan oyuncusuna gidiyor. 906 Hedefler. Onun adını bile söylemem gerekip gerekmediğinden emin değilim. Bu Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo rekor kıran başarılarla özdeşleşmiştir. Gol önünde acımasız bir verimlilikle Portekizli efsane ödüllerle dolu kariyeri boyunca rekorları alt üst etti. 2022'de futbol tarihindeki en çok gol atan oyuncu rekorunu kırdıktan sonra CR7 geriye bakmadı ve mirasına 900. golünü Hırvatistan'a attığı golle ekledi. Şimdi Al Nassr için goller atan Ronaldo, 22 yıllık göz alıcı kariyeri boyunca 916 gol atmanın görünüşte imkansız olanını başarmaya devam ediyor. Cristiano Ronaldo güzel oyunun gördüğü en büyük golcü.
Cristiano, lütfen gel ve tüm zamanların en çok gol atan oyuncusuna ve dünya futbol tarihinin en çok ödül kazanmış oyuncusuna verilen eşsiz özel yapım Mansuri Karbon Fiber trofeni al. Cristiano, birkaç kelime söylemek ister misin? Devam et lütfen, birkaç kelime söyle ve ardından ben de devam edebilirim.
İyi akşamlar tekrar. Benim için bu trofeyi kazanmak büyük bir zevk. Diğerlerinden çok farklı. Karbon fiber harika bir fikir. Ben birinciyim. Ve daha önce de söylediğim gibi benim için bu galada olmak bir zevk. Burada olmaktan o kadar çok hoşlanıyorum. Burada birçok şampiyon var, harika kazananlar, genç nesil, yaşlı nesil ve dünya futbolu her zaman Dubai'de büyük etkinlikler düzenliyor. Harika bir yer. Globe Soccer'da her zaman Dubai'deki büyük etkinlikleri yapıyorum. Harika bir yer.
Ve tabii ki bu ödülü kazanmak, tüm zamanların en çok gol atan oyuncusu olmak benim için harika. Bu işime devam etmem, oynamam ve goller atmama motivasyon veriyor. Bunun sanırım daha iyi yapmam gereken şey olduğunu düşünüyorum. Tüm aileme, çocuklarıma teşekkür etmem gerekiyor. Hepsi burada, Dubai'de. En büyük oğlum orada, eşim burada. Bu da her zaman devam etmem, oynamam ve hala oynamam için harika bir destek. Bir ay içinde bunu yapacağım. 14 yaşındayım ama henüz bitmiş değilim. Devam edeceğim çünkü şampiyonluklar kazanmak istiyorum, şampiyon olmak istiyorum, daha fazla gol atmak istiyorum. Milli takım için kazanmayı denemek istiyorum. Başka bir şey var mı? Ve arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Taraftarlar her zaman beni destekliyor. Ve devam et çünkü ben devam edeceğim. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. İyi geceler.
Cristiano, gitmeden önce bir sonraki nesilden oğlunuzdan bahsettiniz. Ama bu akşam buradayız. Birçok harika genç oyuncuyu onurlandırdık. Onları motivasyon olarak ne kadar kullanıyorsunuz?
Gençlerle rekabet etmeyi seviyorum çünkü bazen yaşlılara saygı duymuyorlar ama saygı duymaları gerekiyor. Çünkü biz her zaman oradayız, onlarla iyi bir şekilde savaşıyoruz. Ama bu iyi. Onlar bizim motivasyonumuz açıkçası. Beğeniyorum. Onlarla karşılaştırılmak, hız, şutlar, hatta vücut şekli çok çalışmaya devam ediyorlar ama benden daha iyi bir şekle sahip değiller, bunu biliyorlar. Ve açıkçası bu bir zevk. Şimdi şaka yapıyordum ama kariyerlerini yapma şekillerini gerçekten seviyorum. Bellingham, Min. Şimdi bu genç nesil Vinicius harika bir iş çıkarıyor. Bana göre altın topu kazanmayı hak etti. Bana göre bu adaletsizdi. Herkesin önünde söylüyorum. Rodrigo'ya veriyorlar. O bunu hak ediyor ama bence Venedik'e vermeliler çünkü o Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Kazanan finalde bir gol attılar. Diğer meseleler benim için önemli değil. Hak ediyorsanız hak edenlere vermelisiniz. Ama bu galalar her zaman aynı şeyi yapıyorlar, aynı şeyi. Bu yüzden Globetrotter'ı seviyorum ve bunu yapmaya devam ediyorum. Bu gala çünkü bunu yapıyorsunuz. Dürüst ödüller bu. Çok iyi.
Ve bu noktada tebrikler.